Merhaba arkadaşlar, Satranç Asistanı'na hoş geldiniz. Ben İstanbul Ataşehir'den Ahmet Burak. Bugün sizlere tembel matını anlatacağım. Tembel matı arkadaşlar iki hamleden oluşan bir mattır. Bu yüzden adına tembel mat denmiştir. Başlayalım arkadaşlar. Beyaz F3 ile başlar. F3 hamlesiyle beyaz şah kanadını açmış olur. Buna karşılık siyah E5 oynar ve vezir ile saldırmayı hedefler. Buna karşı beyaz arkadaşlar G4 oynar. G4 ile karşı siyahın yapacağı hamle vezir H4 olur. Vezir H4 ile siyah vezir beyaz şah'a şah çeker. Şah hiçbir yere kaçamaz ve şahın önü kapatılamaz. Bu yüzden mat olmuştur. İki hamlede tembel matını anlattık arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi oyunlar, iyi günler.